İstanbul ve Tekirdağ'da düzenlenen operasyonda yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nde çalışan kişilerle ortak hareket ederek bebek acil hastalarını önceden anlaştıkları özel hastanelerin yeni doğan ünitelerine sevk ederek haksız kazanç elde ettikleri belirlenen, aralarında doktorların da yer aldığı otuz sekiz şüpheli yakalandı. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında polis ekiplerince yapılan çalışmada doktor oldukları belirlenen şüpheli Fırat S. ile İlker G'nin irtibatlı oldukları yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanlarıyla müşterek hareket ettiği tespit edildi. Şüphelilerin irtibatlı oldukları özel hastanelerin yeni doğan yoğun bakım ünitelerinin tam kapasite çalışabileceği sayıda bebek yönlendirmeleri karşılığında yüklü miktarda maddi menfaat temin ettikleri belirlendi. Yeni doğan yoğun bakımında kalan her hasta bebek için S G K Başkanlığınca özel hastaneye günlük sekiz bin lira ödeme yapıldığı belirlenen soruşturmada, doktorların masraftan kaçınmak için yeni doğan yoğun bakımda sürekli bulundurulmadığı, yalnızca resmi kayıtlarda isim görünmesi için kimlik kiralandığı, evraklarda doktorların isminin gösterildiği anlaşıldı. Soruşturmada yoğun bakım ünitelerinde mütemadiyen hemşirelerin çalıştırıldığı, acil durumlarda telefonla hemşirelerin birbirlerine hangi müdahalede bulunmaları gerektiğini telkin ettikleri, hemşirelerin hasta yakınlarına kendilerini doktor olarak tanıttıkları tespit edildi. Soruşturma sürecinde elde edilen delillerin incelenmesi sonucunda toplam üç yüz şüpheli tespit edilirken, hakkında somut delil elde edilen kırk bir şüpheli hakkında gözaltı kararı çıkartıldı. Bunun üzerine harekete geçen emniyet güçleri İstanbul ve Tekirdağ'da eş zamanlı operasyon düzenledi. Yapılan operasyonlarda otuz sekiz şüpheli yakalanırken, ikamet ve işyerlerindeki aramalarda kırk beş dijital materyal, muhtelif nitelikte hasta raporlarıyla belgeleri ve elli beş kutu yeni doğan hasta ilacı ele geçirildi. Polis ekiplerinin üç şüpheliyi yakalamaya yönelik çalışması sürüyor. Şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurma, nitelikli dolandırıcılık, kasten öldürmenin ihmali davranışlarla işlenmesi ve rüşvet suçlarından emniyetteki işlemleri devam ediyor.